Ah. Ah.
Hadi uyan ya. Uyan.
Ne oldu? Ah, ne yapıyorsun?
Hadi uyan ya. İki saattir seni kaldırmaya çalışıyorum. Uyanmıyorsun bir türlü.
Ya ne yapalım arkadaşlar, bu videoya hoş geldiniz. İkinci partini çekiyoruz, zengin ve fakir. E, zengin fakir yani. Öyle.
Şimdi arkadaşlar ben bugün Atlas'ın videosuna arkadaşlar konuk oldum. Zaten dün de part biri çektik arkadaşlar. Orada e, ben zengindim, Atlas fakirdi. Bugün ikimiz fakir olduk arkadaşlar.
Evet.
E, arkadaşlar Atlas'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Ve videomuza başladık. Ar- Kardeş, kuzenim gel, birazcık dışarı çıkalım. Aa, pardon pardon.
Aa, pardon, pardon ben.
Aman tanrım, bu da ne böyle?
Bu da ne?
Evine bakalım, bakabilir.
Oo, evin ne kadar güzel. El, elmasla kaplamışlar.
Evet. Oo, burada bir sürü şey var kuzenim.
Oo. Bir şey soracağım. Ev ne kadar güzel olmuş. Baksana yukarıya, çok güzel olmuş.
Evet. Bir, ama burada merdiven var. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Oo, burada havuz var.
Bakayım.
Vay be.
Uy. Oo, su cidden çok rahatlattı. Bir şey soracağım. Acaba bu kimin evi?
Ya bilmiyorum.
Ter, sanki terk, terk etmişler gibi.
Evet, kesin e, part birdeki kes.
Ben sandıkların içine bakmak istiyorum. <gasps> Oo, sandıkların içinde var ya bir sürü şeyler var.
Oo, alalım mı? Alalım mı?
Evet.
Oo, yaldırı. Oo, al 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 hepsini al. Ben bunları alacağım. Oh. Ana zengin oldu kardeşim.
Evet, çok güzel. O Enderman bile var.
Enderman'ı bence alma.
Neden?
Bence bize zarar verebilir. Kes, alma bence.
Burası artık bizim yeni evimiz oldu. Artık fakir evinde yaşamamıza gerek yok yani.
Bence de. Evet. Ben bir sürü eşya aldım kardeşim.
Bence eşyaları tekrardan koyalım. Nasıl olsa artık bu bizim oldu.
Bence de. Arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girmişti. Şu kuzenim de reklam girdi. Bir şey olmaz çünkü sesini duymuyor. Dur hemen bunu Hasan'la. Arkadaşlar şimdi Hasan'la bir tane kılıç vereceğim. Kuzenim al sana bir tane kılıç verdim. Ben de kıyafet giymek istiyorum. Ben, ben de altınlardan bir sürü şey alacağım. Dur. Ben de ooo zırh yapabiliyoruz kardeşim.
Ben kendime elmas kılıç yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyordu?
Ee, bir tane çubuk.
Bir tane sadece değil mi?
Bir tane çubuk. Evet.
İki tane mi?
Bir tane çubuk, bir de öyle işte.
Çalışma masası nerede? Heh. Oy, yaptım. Bak. Hayır sen el hayır sen elmas ol, ben altın olayım.
Oo, kar. Bence de.
Al bak bunu al. Şunu alır mısın?
Yetmedi. Yetmedi maalesef ki. Dur.
Bunu al. Al bunu, kılıcı verdim, al.
Dur tamam giyeceğim. Dur kardeşim. Ee, altın.
Pantolon.
Dur pantol. Pantolon. Ben bunun hepsini alacağım. Oh şöyle. Pantolon. Bir tane.
Oo, harika oldun.
Bence de. Oy.
Cidden çok güzel olduk.
Bence de. Bence kardeşim, kuzenim bence bu eşyaları geri koyalım. Bu artık sonuçta evimiz ya.
Ben de onu dedim sana.
Ben bilmiyorum. Arkadaşlar reklam girdi.
Ee,
Arkadaşlar devam ediyoruz.
o kardeşim cidden çok güzel oldu. Umarım evin sahibi gelmez ve bize kızmaz. Bu sonuçta artık bizim evimiz ya.
Evet. O, evet. İnşallah gelmez. Çok korkuyorum.
Gelmez bence.
Ama şu, ay, ay, bence biz dayanabiliriz. On, onlara karşı güçlüyüz.
Bir tane Enderman koysam ne olur?
Bence koyma kardeşim. Koydun mu?
Oo, ışınlandı evet. Oy, evin içine geldi bir tanesi.
Bir şey olmaz.
Eğer ona bakarsak bize zarar veriyor mu?
Yok. Sadece vurarsak bize zarar veriyor. Ana oyunum dondu. Niye dondu ya?
Oy.
Ana sana her an vurabilir. Bunu gidip kendi evimizi koy.
Evimizdeki eşyaları da getirsene.
Arkadaşlar ben niye sandığıma hiçbir şey koyamıyorum?
Yavaştan karanlık olmaya başlıyor.
Ha şimdi koyabiliyorum. Evimizdeki eşyaları da getirebilirim.
Getir getir.
Dur şuradan. Oh. Arkadaşlar şimdi pardon, ikinci, üçüncü partini istiyorsunuz, bu videoyu şey yapmak istiyorsunuz, bay bay.